Arkadaşlar merhaba tekrardan. Az önce Component'la bazı family'ler eklemiştik. Şimdi bu family'leri görünüş ekranından nasıl göreceğiz? Nasıl kapatıp açacağız? Buna bakacağız. Çünkü burası da önemli. Biraz daha buradan bahsetmek istiyorum. Biraz room anlatırken girmiştik ama şöyle kısa bir tekrar edelim. Bu ekran kısa yolu VV'dir. Girdim. Şimdi karşıma bütün kategoriler çıkıyor. Revit'teki bütün kategoriler çıkıyor. Bunlar model kategorilerdir bu arada. Yani model, casework bir modeldir. Ne bileyim, wall var aşağıda, bir modeldir. Bir de annotation kategori var. Bunlar da iki boyutlu elemanlardır. Anotasyon elemanları. Mesela burada ne var? Sadece room tag var. Ben bu anotasyon elemanları şuradan kapat dersem, OK dedim. Gördüğünüz gibi onları gizler. Bazen gizlemeniz gerekirse buradan gizleyebilirsiniz. Belki hepsi açık olur mesela. Direkt buradan room tag'i bulup R'ye basarsanız direkt R'ye getirir sizi. Room tag'i de sadece kapatabilirdiniz. Peki. Model kategorisine geliyorum. Mesela ben buradan çizdim ama plumbing fixture'ları görmek istemiyorum bu planımda. O zaman buradan plumbing fixture'a gelirim. Bunu kapatırım space tuşuyla ya da gelip buradan tikinden ve artık onu görmem. Burası önemli bir ekrandır. Sonrasında bunu açalım. Ya aslında bu yüzden yaptığınız modellerin kategorisi çok önemli. Şimdi eğer siz bir klozet yapıyorsanız bunun kategorisi plumbing fixture olmalı. Gidip furniture'dan klozet yapmamalısınız. Sizin yatağınız varsa bu furniture olmalı. Yani plumbing fixture'dan yatak yapmamalısınız bir family oluştururken. Yoksa böyle kontrol ederken çok zorlanırsınız. Burası çok önemli. Sonra görünüş ayarlarını ayarlayabilirsiniz. Nedir? Öncelikle şu room'u açmıştık. O room'u kapatmak istiyorum. Nasıl? Şuradan interior fill'ini kapatırsam bu mavilikler gider. Referansı kapatırsam da şu referans çizgileri gider. Apply dedim. Gördüğünüz gibi kapattı. Peki. Wall'a gelelim. Yapabileceğimiz bazı ayarlamalar var. Nedir? Halftone dersem silikleştirir. Wall'u halftone yapmanın bir manası yok. Neyin manası var? Gidip mesela furniture'larımı ben halftone görmek istiyorum diyebilirsiniz planda. O zaman çok basit. Halftone dersiniz ve furniture'larınız silik gözükür. Aynı şekilde plumbing fixture'lar da halftone derseniz silik gözükür. Duvarları öne almak istiyorsanız böyle bir şey yapabilirsiniz. Sonrasında şurada iki tane seçenek var. Gördüğünüz gibi projeksiyon var. Bir de cut var. Bu ne demek? Bir duvar vardır. Yüksekliği 50 santimdir. Siz bunu kesmiyorsunuzdur baktığınız görünüşte. Çünkü şu an mesela biz 120 santimden kesiyoruz.
Bu buradaki ayarlamalar ona dahil olur. O sizin gördüğünüz bir duvardır. Surface'ini görürsünüz. Bir de cut var. Mesela bu duvarlar cut hepsi. Neden cut? Çünkü ben 120'den kesiyorum ve bu duvarlar 4 metre yükseliyor. O zaman bunu kesiyorum demektir. Tamam. Ben kestiğim duvarları şuradan line'ını ayarlayabilirim. Benim kestiğim duvarların solid olsun. Yani no override diyeyim. Zaten solid bunlar. Rengi de siyah olsun. Siyah olmasın ya. Turuncu olsun. Okey. Kalınlığı da şöyle kalın olsun. 6 olsun. Okey dedim. Okey dedim. Gördüğünüz gibi duvarların çizgilerini turuncu yaptı. Kalınlığı niye vermedi? Çünkü burada thin line açık. Bu thin line kapatırsak kalın bir duvara sahip olabiliriz. Turuncu çizgilerden oluşan kalın bir turuncu kalın çizgilerden oluşan bir duvar. Peki. Taramasını değiştirebilirsiniz. Nasıl? Tekrar VV'ye geldim. Wall dedim. O da pattern'dir. Şimdi line'ını değiştirdik. Tamam. Pattern'i nasıl değiştirebiliriz? Geliriz buraya. Buradan bir tane pattern atarsınız. Bakın burada var hazır patternler. Şurada concrete var mesela. Başka neler var? Şöyle bir tarama atalım ya. Şöyle bir tarama olsun. Rengi de kırmızı olsun. Yeşil olsun. Tamamdır. Attım. Okey dedim. Okey dedim. Gördüğünüz gibi yeşil taramalı bir duvar yaptı bize. Bu da bu kadardı. Yani siz her şeyinizi buradan değiştirebilirsiniz. Yani furniture'larınızı farklı renge boyayabilirsiniz. Kapılarınızı farklı bir renge boyayabilirsiniz. Yani mesela transparanlık ayarlarını yapabilirsiniz. Tamam. Başka ne yapabiliriz bu VV ekranıyla? Tekrar giriyorum VV'ye. Mesela plumbing fixture'larımın hepsini mavi görmek istiyorum. Peki burada iki tane pattern var. Ben bu cut'takini mi değiştirmeliyim yoksa projeksiyon kısmındakini mi değiştirmeliyim? Plumbing fixture'ı değiştirmek istiyorsam projeksiyon değiştirmeliyim. Neden? Çünkü ben bunları kesmiyorum. Görüyorum. Yukarıdan bakıyorum ve görüyorum. Mesela duvarı kesiyorum. Burada bir kolon olsaydı onu kesecektim. Ama bunu kesmiyorum. O yüzden projeksiyonun altındaki pattern'e geliyorum. Solid olsun ve mavi olsun diyorum. Okey, okey ve gördüğünüz gibi plumbing fixture'larımı mavi yaptı. Atıyorum furniture'larımı da aynı şekilde kırmızı.
Yapabilirdim. Gördüğünüz gibi artık onlar kırmızı. Niye rengi tam kırmızı gözükmüyor? Çünkü half tone yaptığım için kırmızıya da bir half tone veriyor şu anda. Bir diğer özellik. Bu klozeti şuraya şöyle bir alalım gösterebilmek adına. Klozeti görmüyorum şu an. Çünkü bu casework var burada bir tane. Bu casework klozetin önünü kapatıyor. Şöyle yapsaydım eğer. Casework transparency ayarı var burada. Buna birazcık şöyle transparency verseydim. Okey dedim. Gördüğünüz gibi böyle altında silik bir şekilde onu da gösterecekti. Çünkü casework'e %20 bir transparanlık verdim. %20 mi %40 mı bir transparanlık verdim. Bu VV ekranı, VV'ye girdikten sonra bu ekran şey açısından çok önemli. Pafta falan oluştururken kesinlikle çok kullanacağınız bir ekran. Bir de View Template'ten bahsetmek istiyorum. Bu da Revit'te kesinlikle kullanılması gereken bir şey. Önemli. Bu ne demek? Ben az önce mesela ayarladım ya bütün VV'de ne nasıl gözükecek, duvar şöyle gözüksün, kolon böyle gözüksün gibi. Bunları level 1 için yapmıştım. Peki benim 30 katlı bir binam olsaydı ben bütün level'lar için ayrı ayrı yapmam gerekiyor muydu bunu? Hayır, gerekmiyordu tabii ki. Şuradan bir tane view template oluşturacaktım ve bunu 30 kata da ayrı ayrı atacaktım. Bunu nasıl yapıyoruz? Şu an geldim. İki seçeneğim var. Ya VV'ye gelip ayarlarım ama sadece level 1'de geçerli olur. Ya da şuradan view template'e gelirim. None, şu an hiçbir şey seçili değil. Tıklıyorum. Architectural Plan. Revit'in içindeki hazır bir tane template bu. Bunu duplike ederek değiştirebilirsiniz. Mesela ben duplike ederek değiştireyim bir tane. Architectural Plan. İşte floor plan olsun bu. Floor plan 1. Ya da ne bileyim mesela floor plan 1 bölü 100 gibi bir şey de yazabilirsiniz buraya. Tamam. Burada view scale zaten 1 bölü 100 gördüğünüz gibi. Okey dedim. Şimdi artık level 1'de floor plan 1 bölü 100 template etkili. Buradaki ayar neyse, duvardaki ayar, ne bileyim kolondaki ayar, burada onu göreceğim. Level 2'de ne etkili ona bakalım. None. Hiçbir şey etkili değil. Tamam, buraya da geliyorum. Floor plan 1 bölü 100'e şey yapıyorum. Etkin kıldım. Şimdi buradan tutarak da görebilirsiniz. Level 1'de de floor plan 1 bölü 100 etkili. Level 2'de de floor plan 1 bölü 100 etkili. Ben bir şey değiştirdiğim zaman ikisine de etkili olacak. Deneyelim. Geldim. Model, Override model. Bu ekran geldi karşıma. Wall'a geldim. Cut, pattern. Bir tane tarama atıyorum direkt şuradan. Hazır taramalardan. Şunu attım. Bir tane de renk verelim.
Alakasız. Tamam. Okey. Okey. Şimdi taramamı attı. Ve rengini de verdi. Bakalım level 1'de oldu mu? Oldu. Template'de olmasaydı ben level 1'e de ayrıyeten bunu yapmam gerekecekti. Şimdi 2-3 tane ayar olmadığı için bu. Bazen burada 20-30 tane ayar yapılıyor. O yüzden template yapmak zorundasınız. Kat sayısı fazladır. Belki bir tane ayardır sadece ama 20 katlıdır bina. Hepsini teker teker girip yapmak zorunda kalmamak için onu da template'ten yapmanız gene uygun olur. Mesela geliyorum structural kolona, yine kat. Bununki de solid fill. Simsiyah bir tane solid fill olsun. Şu an mevcut taraması malzemesine göredir bu arada bunun. Okey dedim. Yani o da rastgele değil. Şurada bir malzemesi var bunun. Grafik ayarına gelirseniz gördüğünüz gibi burada kat paterni var. Kat pattern eğer hiçbir filtre girmemişseniz, yani bu VV ekranından herhangi bir şey girmemişseniz malzemedekini okur. Ama siz VV ekranına girip başka bir şey girerseniz VV ekranı malzemeye daha baskın gelecektir. O yüzden malzemedekini okuyacaktır. Pardon, VV ekranına girdiğiniz şeyi okuyacaktır. Tamamdır. View template'i bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Tabi sadece buradan model kategorisi değil, başka ayarları da yapabilirsiniz. Mesela 1 bölü 100'den 1 bölü 50'ye çekebilirsiniz direkt bütün görünüşleri. Level 1'de, level 2'yi de. Yani bu template'e hangisi hangi level'lara atılmışsa burada da gözüküyor, iki tane level attın bu template'i diyor. Yani bilgi verme açısından. Buradan coarse mu fine mı bunları ayarlayabilirsiniz. Yani belki 1 bölü 50'ye çekebilirsiniz, tekrar söyleyeyim. Buradan diğer annotation kategori ayarları yapabilirsiniz. Buradan filtre atayabilirsiniz gibi. Ya da mesela gölge atma şeyleri var. Burada model display'den bazı özellikler var. Tamam. Yani burada yapacağınız bir özellik bunun atılı olduğu bütün her yere atanmış olacak. 1 bölü 50 yaptığı için taramaları daha çok yaklaştırdı birbirine, fark etmişsinizdir. Tamam. View Template de bu şekilde.